Oğlum aa güzel aslında lan.
Oğlum Galatasaray çıktı lan.
Hayır ben gidiyorum.
Oğlum lan. Oha harbiden gittiler. Daha var. Ya da yedi yüz elliye düşüreyim onu ben. Aynen. Evet arkadaşlar, yedi yüz elli abone olduğumuzda fokusumuzu sıfırlayıp pislik hale vereceğiz.
Hadi size kıyak hadi hadi.
Full. Hepsini. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beş yüz aboneye özel Roblox'ta, Rogül'de bir sürü Robux harcayacağız. Öncelikle hadi başlayalım. Evet. <clears throat> Her neyse şimdi oh, alacağım. Ben önce e, X iki yeni almıştım. Şimdi X iki X P'yi alacağım. Keşke yeni de alırken videoyu alsaydım ama neyse alıyoruz. iki yüz elli gitti. Gitti gitti. Ne oldu? Heh, geldi tamam. Mük Ovnet. O W net. Şu Halvet Trainer ne ya? Bu ne? Thank you for support. Trade. Ha şey mi acaba? Kaneki, Tohuka falan onların görevlerini yapıyorsun falan. Odur herhalde. Ama ne işe yarıyor, ne arttırıyor? Keşke yazsalar şuraya. Ne bu? Training cooldown falan. Ha, cooldown süreydi herhalde. Neyse girelim oyuna.
Olayım da. Aç yayını.
Yani ben de beş yüz kagune.
Oha tiplere bak. Bir de bana bak ya. Bu arada
Aç lan yayını.
<laughs>
başladık he.
Şu an başladık mı?
Evet. Evet başladık. Şimdi başlıyorum.
Yeah.
Hadi bakalım. Benim rengim daha önceden bu arada şekilde aynıydı. İkinci rengim turuncuydu. Tek fark oydu.
Oo.
Tamam, baştan güzel çıkmaya başladı bence.
Üçü aç.
Beyaz.
Kafa aynısı değil mi lan? Sadece beyaz kafandaki beyaz.
Beyaz ve yeşil güzel güzel. Ama bu kadarıyla kalmayacağız.
Leş.
Osman senin farklı kagunu alman lazım tam rengi görmek için. Bunda gözükmüyor.
Kanka kaskımda gözüküyor.
Birincide. Birincide gösteriyor.
Kötü bu kötü. Hiç sevmedim. Sarıyı hiç sevmem. Gidiyor. beş yüz yetmiş dört kaldı. Hadi bakalım.
Da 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 da.
Maske. Oğlum aa güzel aslında lan.
Oğlum Galatasaray çıktı lan.
Hayır ben gidiyorum.
Nereye lan?
Galatasaray'ı sevmeyiz biz.
Tamam değiştirdim hemen. Ben de sevmem.
Heh, geldik. Aa kırmızı hem de dark.
Oo bu güzel.
O siyah,
Oo
Mük
siyah,
büyük.
oha.
siyah, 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 siyah.
Siyah ve kırmızı.
Siyah çıktı.
Kal kal değiştirme sakın.
Oha aşırı güzel.
Sakın değiştirme.
Kıskandım, değiş.
Sakın
Kıskandım.
Değişmeyeceğim, bu kalacak.
değiştirme. Siyah çıktı.
Hayır değiş, kıskandım.
Hayır.
Bu kalacak, o kadar güzel ki.
Lan lan. Siyah çıktı.
Değiş, kıskandım.
Siyah çıktı. Siyah.
Oha.
Ya kıskandım ya.
Enes bu arada çıldırdı. Siyah çıktı diyor.
Maskesi de siyah oldu.
Ben oyuna o kadar Robux attım çıkmadı. Ben şimdi Osman'ı öldürmeyeyim mi?
Dur, kaç Robux'um var?
Bir de sosis kalkanı açmış.
Kaç kaldı acaba? Şuradan bakalım. Geri kalanıyla o zaman ne yapıyoruz söyleyeyim mi?
Sakın harcama.
Öbür Game Pass'i alayım mı?
Ne yapıyoruz? Şeyi alabiliriz. Reputation al, diğerini alma. Reputation al.
Öbürü ne işe yarıyor? Ben hiç anlamadım. Baktım.
Hiçbir işe yaramıyor. Alma kanka ya. Hiçbir işe.
Sadece donate gibi bir şey mi yani?
Fokus arttırıyor, fokus.
Fokus arttırıyor o kadar.
Fokus arttırıyor. iki x fokus.
Çok iyi.
Trainingleri bitirdin sen. Yok yok sen trainingleri neredeyse bitirdin, alma.
Ha.
Trainingler az kaldı ya, alma.
Bitti, bir tek Rize kaldı.
Dın dın. İşte o yüzden alma.
Rize'de
Tamam iyi.
Of.
benim sadece şey kaldı.
Kanka Kagune'ni değiştir.
on fokus.
Bak tam bir rengin olsun. Hadi Kagune'ni değiştir.
Evet kanka değiştirebilirim.
Zaten
Ama
Ne de, ne
şey al, sen Kaneki'yi al.
yok yok yok.
alacaksın?
Sen Kaneki'yi al.
Ta- şeye kadar Tatara'ya biriktireceğim ben.
Kaneki'yi al.
Tatar Kaneki'yi al, rengi tam belli olsun.
Hayır.
Bence de mük olur.
Kaneki aynı olacak neredeyse ha.
Ya da mor al.
Al al.
Değiştirmeyeceğim. Yok yok bu iyi.
O siyah çıktı
Tatara'ya kadar
Ya.
ya.
biriktireceğim. Emin olabilirsiniz.
Yani illa tokat atayım mı sana şimdi? Gel gel bir combo atayım.
yüz elli miydi Tatara yoksa yüz yetmiş beş mi?
Aa, siyah renk var şu an yüzünde.
yüz elliymiş, tamam ben biriktiririm ya.
Misal o kahverengi mi?
Ya ben o kadar renk değiştim. Bana niye çıkmadı?
Oğlum ağlayın
Oğlum ben
Pembe falan.
tamam mı? Sadece ağlayın.
ben se ne dedin lan bana? Çık lan bu
Arkadaşlar videoyu
Dışarı gel lan.
alandan.
kapatıyorum.
Dışarı gel lan.
Çık lan bu alandan.
Gel, çağırıyorlar beni.
Çık çık. Elimdeki sonucu S S S O.
<laughs> Bekliyorlar lan, dur. Alles'ten çıkarayım. Hadi bir fight atalım.
Çıkar lan.
Sence beni alacağına inanıyor musun?
Harbi inandı ya, ben daha bir şey demiyorum.
Kaç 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 kaç.
Kaçsam da bir şey olmaz ki.
Fu.
Oha, <laughs> tek attılar ya.
Oh iyiyim de.
Neyse. Devam ediyoruz. İsa kaldı bir tek. Çünkü videoyu kestik oralarını falan.
Evet.
Oyuna çıktım girdim falan. Oğlum rengim çok güzel lan.
Harbi ya, tekte çıkardı bir de. Ne teki ikincide.
İkide çıkarttım ve videonun öncesinde var ya. Of maskeye bak, hatta tam siyah biliyor musun? Şey de değil yani.
Senin arkını kesiyorum.
Tam siyah ya.
Nishiki'yi kesiyorum senin arkını.
Ne dedin sen? Benim ilk rengim çok farklıydı ve oyuna daha önceden dört yüz elli Robux yatırıp e, daha demin gördüğünüz e, neydi lan?
Kestim.
Game Pass'i alıp kanka. Kanka mı?
Aynen ben de aldım.
Game Pass'i alıp arkadaşlar.
Çok işe yarıyor.
Arkadaşlar.
Geri kalan Robux'un hepsini, tümünü renk değiştirmeye harcadım. Sürekli pembe çıkıyor ama görmeniz lazım. Full pembe çıkıyor. Bir kere yeşilimsi bir şey çıktı.
Ve dördüncü deneme galiba.
Falan filan.
Yeah.
Bu sensin değil mi lan?
Lan Allesi almışım.
Oha, farklı birisini sandım.
Allesi almamışım. Tek komboma gidiyorsun. Dört claim'e gidiyorsun. Ezik.
Oğlum sen ne dedin lan bana?
Yeah.
Ya kaçtı.
V C atalım arenada.
Kaç. Ben de A F K bıraksaydım yani.
Hı?
Oho.
Ben A F K bırakmadım ki, bir günde seksen milyon yen. Az ama güzel. on altı milyon R C bir günde.
Güzel güzel. Ben önce Tatar alıp sonra şey alacağım. Spesiyallerden mızrağı alacağım. Diken atan var ya.
Ee, onu maxladıktan sonra al bence.
Evet. Spesiyaller çok kötüymüş. Değmiyor parasına yani. Değil mi? Oğlum rengim çok güzel kanka.
Aynen, arenada V C atak mı?
Maskeye bir bak kanka. Tam siyah yani.
Sipsiyah değil mi? Mük.
Tam siyah yani.
Lan
Böyle bazıları farklı oluyor falan. Mavimsi oluyor. Değil.
bak şu arkadaki A G member'a bak.
Tam.
Arkadan tip tip bakıyor bize. <laughs>
Oğlum bak sen kimsin? Oha, kim öldürdü onu, sen değil mi?
Ben evet, gel gel V C atak.
Oha, ben Aliye'si almamışım.
Gel V C atak, alma alma zaten. Dur res çekip geleceğim. Dur hatta sen, seni de keseyim de.
Ben de.
Kısa yoldan Osman'ı getirdim abi. Görüyorsunuz. Arenada bir izin kafanı kafanla yer değiştireyim.
Dur şunu bir yapmayı deneyeceğim bir daha. Çok zor ya bu.
Şey mi? Rize Rize Kamashiro muydu neydi?
Rize bence çok zor. Bak oğlum ya, kenara çarptım hemen gitti.
Yo çok kolay. on dört level veriyor ama on dört level mük.
Rengim mük.
Ben de
Baktıkça bakasım geliyor. Gel arenaya, gel arenaya.
gel gel tokatlayayım seni.
Ama kanka beş yüz aboneye özel de olsun bir zahmet.
Aynen yani. Bak bak gel gel anne bak, bu maske sende var mı? Kıskandın değil mi?
Beleşe aldın oğlum. Girdin şu gruba aldın değil mi?
Olsun. Evet.
Gel.
Hadi geç karşıya geç. Bir eline vereyim Takizawa'nın dikenlerini.
Daha Taki K bir alamamış da geliyor. Bizde Nishi K bir var oğlum.
Ee, çok kolaysa sen yap. Do- dokuz yüz yirmi
Başlıyoruz değil mi? Dur la dur, Allies'te misin? Bekle bak, sakın vurma.
Dur.
Allies'teymişsin, dalırsam ölmeyecektim bak. Tamam çıkarttım, şimdi gel.
Ya ya ne fark eder ki, zaten vuramayacağım.
Başla.
Bak olduğum yerde bir de duruyor ama. Ama bak tiplere bak bak. Gel gel ha vur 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 bak. Acıyan yemin ederim.
Oğlum kaçma lan.
Sakin amacı bu ki. Yazık kafana.
Bir kere yakalasam var ya bittin.
Zıplamak yasak.
Bana ne? Sen de zıpla bak, sen de zıpladın demin.
Lan lan tutacak.
Oha nasıl değmedi o ya? Aa vurdun.
Bak bir dik. Tek diken ya.
Heh.
Gel gel. E, bir kere vurdun yani.
Ama benim F çok vuruyor.
Tık tık. Tık tık.
Ya oğlum E'yi vurana kadar sabah oluyor. Bak bir dur yerinde bak lütfen.
<laughs>
Lütfen bak.
Ee.
Görüyor musun?
<laughs>
Sabah oluyor lan. Bir de yavaşlatıyor yani.
Ben spam yapıyorum.
Nishiki'ye buff gelmeli acil. Kaneki o kadar güçlüyken Nishiki neden böyle? Touka zaten hiç konuşmuyorum. Touka'ya kesin lazım.
Leş.
Önce Touka'ya lazım.
Tam F'yi de bir tutturamadım. Canını dolduruyor ya. Tık. Aa değmedi mi o? Ya ciddi misin? Gel gel bak. Bu şu an vurdum bak. Hop.
Bir tek R seri vuruyor benimki.
Hop. Hop. Lan nasıl vurmadı o?
Oğlum ya nasıl değmedi o R?
Bence çok kötü bir şey. Ne bilmiyorum. Bekle hop.
Oğlum kaç dakika <laughs> oldu lan?
Hop.
Bir bitmedi savaş.
Aha. Hop.
Diyorum ve ben öleceğim galiba. Bak oyundaki bütün dikenli şeylerin hepsi kanka. Ateş ediyor, bir şeyler fırlatıyor. Nishiki bir fırlatamıyor. Lan gelme.
Ama kaçarken bitmez ki.
Oha canım çok azmış.
Kaçar, kaçarsan bitmez ki. Aa gözünü seveyim kaçma.
Oğlum o zaman sen gel. Hani çok iyi hızlıydın ha?
Lan lan combo attı ya.
Ha?
Şimdi ben kaçarım reis.
Tamam şimdi eşitiz. Şimdi eşitiz. Benim canım doldu, senin canın azaldı. Şimdi değiliz. Şimdi değiliz.
Oo vurdum lan.
Hoş.
<laughs> Kaçma ama, ama kaçma ya. Üstten vuramıyorum, gel in alta in.
Nerede la buranın yukarı çıkma şeyi? Heh.
Oha yukarı çıkıyor ya.
Sen buraya çıkmayı biliyor musun lan? Ha?
Hayır hayır. Nasıl çıktın? Lan şurada ha çıktım lan.
Tamam gel tamam.
Tamam hadi hadi gel.
Tamam hadi gel gel. Gel de keseyim gel.
Yine ben yine.
Gel lan oğlum o tutsaydı var ya.
Gel gel. Gel kes beni hadi.
Ya.
Easy. Canım full, canım full.
Şimdi bir gel bir gel hemen gel bir. Spawn'a gel.
Şey kaç kanka, puanın kaç?
Geldim. Ee, puanım sıfır.
Bak çok saçma.
Mükemmel bir atlayış.
Bu nasıl artıyor lan?
<laughs> Artmıyor ki bu.
Bu nedir ya? Bak şunda ikinci renk nerede gözüküyor?
Leş ya. Gözükmüyor ki.
Ha gözüküyor.
Aa gözüküyor gözüküyor.
Ara sıra ara sıra yanıp sönüyor.
Evet, çıkıp giriyor.
Bak mouse'un olduğu yere bakın.
Aynen. Aynen.
Bak yine geldi gitti. Ha, ama çok az gözüküyor.
Üçüncüyü bir aç.
Birinci de çok gözüküyor. Birinci de full gözüküyor.
Üçüncüyü aç.
Üçte sadece maskem gözüküyor. Mu?
Başka bir yer gözükmez mi?
Yanlarda var mı acaba?
Lan gözükebilir.
Maskem sipsiyah, tam siyah çıktı bu arada ve kırmızı da kırmızı da tam kırmızı değil zaten.
Ya bana ne ya? Haksızlık.
Kırmızı siyahımsı kırmızı. Güzel olan bu.
Oğlum ben o kadar denedim çıkmadı da.
Ben de çok denedim oğlum.
Ama bana beyaz çıktı.
Az az harcamadım. Oğlum hemen ikincide çıkarttım galiba ha.
Ama bana beyaz çıktı. Güzel.
Neyse hadi binalara çıkalım.
Binalara mı?
Evet.
Prosuyum. Hemen geliyorum. dokuz yüz elli dokuz level oldum. Ve çok az kaldı bin level'a. Aslında şu an stage.
Her zaman çıkarım şimdi videodayken çıkamazsam. Aha çıkamıyorum dur. Oha. Normalde çok rahat çıkıyorum.
Ben
Yemin edebilirim bak.
Osman gel buraya. Buraya çıkabiliyor musun? Gel gel.
Heh.
Buraya çıkamayan eziği de ne, ne yapayım yani? Buraya çıkamayan da eziktir yani.
Benim taktiğim var oğlum bak.
Ha, nereye uçtun? İyi de buraya geleceğim. Buraya buraya.
Neredesin? Ha oha.
Buradayım. Buradayım.
Oraya nasıl geleceğim? Zıplayabiliyor muyum oraya?
İki kere havada deş atacağım.
Olmadı.
Sonra ben
Neyse gel köprünün oraya gel.
köprü... Ha oradan mı uçacağız? Gel gel.
Oradan çok güzel açılıyor. Bilmeyen varsa gösteririz. Oğlum öldürme insanları.
beş Robux.
Yemiyorsun da bak.
Oğlum yen kasıyorum ya. Her önüme geleni kesiyorum. seksen milyon yen. Aa uçtum. Amon var mı ya?
Yeah.
Gerçi sen kesemiyorsun Amon'u ama ne bileyim yani. Amon kesemeyen de.
Lan düştüm.
Nişiki var gel salayım sana. Sonra Amon'u keserim.
Kanka hiç hiç vurmasan olur mu ya? Amana kadar kasayım.
Lan niye hiç vurmayacağım? Birazcık vurayım bana da X P gelsin.
Tamam bir iki kere vur. Nerede? Heh orada.
Bir iki kere vurdum canı ortalandı lan. Bir de Ali'ye salmamış ya. Dur biraz daha vuracağım. Gıcıklık değil mi?
Her anda da.
Hop tık tık.
Her neyse.
Köprüden açalım mı?
Ne?
Bir daha. Aha Amon. Dur gıcık edeyim seni.
Videoyu mu?
Oha!
Lan kestirdin ya işsiz.
Oğlum ben vallahi sadece Amon'u ittireceğim sanıyordum. Alies'te değilmişsin. Nereye getireyim Amon'u?
Bekle bekle Amon'u kestim.
Heh.
O gitmez ki seninle.
Gidiyor bak. Bak bak göstereyim. Oğlum sana geliyor zaten bak.
Gel Amoncuğum.
İttirdim bak, gördün mü?
Lan ittirme ittirme, vurma mesafesi geliyor, ittirme.
<laughs> Neyse tamam.
İşsiz ya.
Boostluyorum işte. Bu arada yeni kıyafetim güzel mi arkadaşlar?
Acaba yeni kıyafet mi yaptın?
Hiç fark etmedin mi üstümdeki kıyafeti? Kırmızıydı benimki.
Kırmızıydı üstündeki.
Evet.
Ha, mavi mi yaptın?
Aha.
Ne güzel olmuş.
Mavi yaptım ve ceket falan. Çünkü kış geldi. Oğlum bir tane adam duvarı yalıyor la burada.
Kim o acaba?
Duvarı yalıyor.
Lan Amon'un haritanın sonuna geldik, hala kesemedim lan Amon'u.
Aşağı atsana bakalım ölecek mi?
Tabii ölecek.
Oğlum bir yumruğa ölür mü la bu adam acaba? Görevim de yok değil mi? Heh.
Oh kestim.
İstediğim yer. Aa tek yedi.
Osman fokusun kaç lan ezik.
Oğlum lan çok güzel rengim.
Fokusun kaç ezik.
Fokus mu? Ben fokus biriktirmiyorum ha derken üç tane varmış. Basayım Kagune'ye ya, hiç vuramıyorum.
Benim bin yedi yüz otuz beş kagunem var.
Sırf görev var diye insan kesmiyordum biliyor musunuz ha?
Senin?
Biliyor musunuz lan?
Aa Nishiki çıktı. Gel gel artık arkadaşını gözünün önünde keseyim. C C C'de gel.
Nerede? Yine mi orada çıktı? Ben de buralarda dolanıyorum.
Evet. Tamam gel gel hadi. Ya bir komboda zaten yarı canlı gitti gel.
Geleyim.
Bitti hatta gel. Dur iki tane daha vurayım. Gel.
Oho ben bu kadar Nishiki ile ona vurana kadar.
Gel gel uçalım uçalım hadi. Bak şuraya geliyorsun, gel öğreteyim gel gel. Şuraya geliyorsun ve aa adam biliyormuş.
Yeah.
Anteku'ya gel. Neden bilmiyorum.
Geliyorum kanka. Hemen geliyorum.
Evet Osman Airways.
Geldim bile kanka.
Reset çekip gelmek ya ezik ya, daha oraya çıkamıyorum.
<laughs> Oğlum çıktım lan. <laughs>
Ben çıkamadım kendime diyorum. Heh geldim. Buradan uçuşu da ben keşfettim evet.
Lan oğlum düştüm ya.
Bak ezik sen yine buraya çıkamayacağım, ben yine çıktım. Bak ben yine çıktım. Ezik.
Sen oraya nasıl çıkıyorsun?
Buraya takiyle çıkarsın.
O binaya.
Havada iki kere deş atıp E'ye basacaksın.
Kanka ben seri atamıyorum. Ben mal mal gidip Şey, fokusları gidip pistigale harcamıyorum. Kaç pistigalin var senin?
Benim pis... Söylemiyorum.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> üç yüz altmış dokuz.
Bin, bin, bir K abone olduğumuzda iki kere fokusları sıfırlayacağım. Ve full pistikal testi yapacağım.
Birini
Hepsini pistikale verirsek ne olur testi yapacağım. Ve bir de hepsini speed'e verirsek ne olur testi yapacağım.
lan uçarsın.
Hadi bakalım. Güzel olacak, güzel.
Yeah. Bak bak şu alttaki human var ya. Şu alttaki.
Evet.
O artık yok.
<laughs> Peki. Lan yine çıkamadım.
E çünkü eziksin, anla bunu artık.
Kanka defansın kaç? Şey, durability.
Tık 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 tık.
Benimki yedi yüz altmış beş.
Durability mi?
Hı hı.
Oha sen niye bu kadar fazla verdin ki?
Kanka zamanında V I P serverlarımız yokken herkes beni kesiyordu.
Maga be.
Tabi senin zamanına iyi denk geldi.
Acıdım lan.
İsa bu oyuna yeni başladı bu arada arkadaşlar. Ama onun zaman, şimdiki zamanda herkesin V I P serverı var.
Lan yine yine Nishiki çıktı.
Herkesin Robux'u var. Benim zamanımda Robux nedir bilmezdik oğlum. Robux nedir bilmezdik.
Yaşlıymış gibi konuşuyor ya.
<laughs> Ey gidi günler.
<laughs>
Nishiki bazen yerinde duruyor kanka, ne yapacağını düşünüyormuş gibi, fark ettin mi?
Niye arkadaşını kesiyorsun lan? Ben de yerim.
Eskiden de o, artık rengimiz ayrıldı. Yollarımız değil rengimiz. Bak şunun, şunun deseni çok güzel değil mi kanka?
Osman tek kombomla gidiyorum.
Rengi falan şekilli oluyor.
Aynen mük.
Ama bak şu çok kötü.
Kaneki'ye geçsen.
Hiç sevmiyorum bunun tipini. Aşırı düz böyle şekli falan. Bir tek bunun kalkanı çok güzel gözüküyor böyle tornado gibi.
Aynen.
üçte de combo sıkıntısı var. Rahat combo atılmıyor. Yeni bir şey lazım buna.
Sen bana bir combo atsana.
Mesela E'yi değiştirip şey yapabilirler. Diken atma yapabilirler.
Bana bir combo. Alles'ten çıkar.
Yapacağım ama vurma kanka.
Tamam tamam.
Yeni kombom var. Daha farklı. Uzaktan geliyorum böyle. Sonra ya olmadı kanka. Neyse ölmezsin değil mi? Bir daha yapacağım.
Yok yok ölmem.
Böyle böyle sonra böyle ittiriyorum.
Ee, şimdi ben yapayım mı?
Kanka benim canım az.
<laughs>
Dur canımı fullleyeyim.
Tamam hadi gel. Fulle gel, ben de yapacağım.
Hack, hack yapıyorum.
Hadi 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 hadi. hadi.
Can fulleme hack'i.
Heh, fullledim kanka. Ne kadar güzel değil mi? Oğlum beni yiyor ya karşımda. Yap. Yap. Oğlum yapsana. Alice'de değilsin galiba. Güzel combo. Kanka sesin gitti bu arada. Ben mi duyamıyorum? Ha geldi.
Lan yanlışlıkla mikrofon kapanmış. Heh.
Ben de diyorum ne oldu? İki, iki tokatladım kanka kendine gelirsin diye.
Tamam şimdi gel kombomu yapacağım. <laughs> Geç geç combo yapacağım geç.
Dur bakayım. Heh.
Lan vurma.
<laughs> Kaç kaç. Beni daha yakalayamazsın biliyorsun değil mi?
Gel lan. Ne yapıyor?
Benim F kaçmak için. Oha! O buraya kadar nasıl yetişiyor?
Bak şu an yakalayamadım. Lan.
Adam ol bak.
Gel lan bir daha gel. Hadi.
Kaç.
Yiyorsa ye.
<laughs> Dur video kaç dakika oldu? Heh. Tamam beni daha bulamazsın ki. Beni daha asla bulamazsın.
Bak sen benden önce başlamana rağmen ben daha fazlayım.
Sen beni bulamazsın artık.
Arkandayım arkanda.
Lan oha!
İki saattir izliyorum. Bu mal ne yapacak ya? Nerede nerede nerede? Aa Amon var. Ben seni boş ver.
Kaç kaç. Heh oh.
Amon var.
İyi. Dur Amon'u sana doğru ittireyim de Amon sana tek atsın.
Amon. Hayır hayır dur ya.
Neyse arkadaşlar. Söylediğimiz gibi bin aboneye vardığımızda ee, ne demiştik lan? Heh. Pistigali fullleyeceğiz. Sıfırlayıp. Dur bakayım kaç kaç Robux lan? yirmi beş. Azmış lan. Şimdi bile yaparız ha.
yirmi beş. Harbi yapak mı?
Şimdi bile yaparız. Şu an kaç Robux'um var benim? beş yüzlü bir şeydir. Şimdi bile yaparız.
Yap. Yap ya ama yapma. Bin Robux.
Yok yok kanka daha var. Ya da yedi yüz elliye düşüreyim onu ben. Aynen. Evet arkadaşlar yedi yüz elli abone olduğumuzda fokusumuzu sıfırlayıp Pisigale vereceğiz.
Hadi size kıyak hadi hadi.
Full. Hepsini. Ve sonra bir daha sıfırlayıp fokusa vereceğiz. Bir daha sıfırlayıp speed'e vereceğiz falan filan sürekli. Ve en sonunda tekrar böyle yapacağız.
Para para elimizin kiri.
Mük olacak. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Sen de görüşürüz dedim.
Görüşürüz de lan dedim.
Tamam. Bye.
<laughs>